Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hatice Açarı, Herbalife Aktif Yaşam Koçu. Bu videomuzu sizlere Herbalife ürünlerini beslenmesine dahil ederek, dengeli beslenerek ideal kilosuna ulaşmış bir konuğumuz var ve kendisinin inanılmaz bir değişimi var. Hem enerji hem kilo anlamında. Bu süreçteki deneyimlerini sizlerle ve bizlerle paylaşıyor olacak. Ben hemen onu karşınıza tanıştırmak üzere almak istiyorum. Evet, İstanbul Ümraniye'den Semra Toy. Hoş geldiniz Semra Hanım. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim Hatice Hanım. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Ben de çok iyiyim. Öncelikle hemen yayının başında bizi kırmayıp buraya kanalımıza konuk olmayı kabul ettiğin için teşekkür etmekle başlamak istiyorum. Şimdi şöyle kısaca Semra Toy kimdir, kaç yaşındadır?
Ben teşekkür ederim.
Birazcık abonelerimiz için bundan bahsedebilir misin?
Ben 36 yaşındayım. İstanbul Pendik'ten oturuyorum. İki çocuk annesiyim, ev hanımıyım. Okumam yazmam yok. Benim kilo sorunlarım vardı. Yani 118 kiloydum ben.
Tamam.
Daha
118 kiloydun. Kaça düştüğünü söylemeyeceksin. <laughs> Öncelikle şunu başladığımızda 118 kiloydun. Peki bu kiloları ne kadar bir süreçte aldın? Yani hep böyle kilolu muydun?
Ben evlenmeden 17 yaşında evlendim Hatice Hanım. Ben o zaman 44-46 beden giyiniyordum.
Hı hı.
Yani o zaman da birçok öyle birçok amşamlı bir zayıf değildim. Ama doğumlarımdan sonra ben tamamıyla bu kiloları almaya başladım. Hele küçük oğlumdan sonra daha çok. Bir de o şey benim küçük oğlum özel bir çocuk olduğu için psikolojik olarak, fiziksel olarak yorgunluğunun verdiği şeyle daha çok gün güne ben kilo almaya başladım. Kilo almaya başladıkça da özgüvenini kaybediyorsun. Kendine inancını kaybediyorsun. Anneliğinden hiçbir eserin kalmıyor, o enerjinden hiçbir eser kalmıyor. Ben çok kötüydüm.
Kilo vermeye nasıl karar verdin? Yani Herbalife ürünleriyle tanışmadan önce, Herbalife'ı beslenmene dahil etmeden önce neler yaptın bu süreçte? Yani hep buna razı gelip hep kilo mu aldın?
O
Yoksa bu süreçte kilo vermek için bir şeyler denedin mi? Adım attın mı?
tam tersi çok şey denedim ama her aldığımda eğer bir verdiysem üç aldım. Yani ben diyetisyenlere gittim. Özelden tut ta ki devlet diyetisyenlerine kadar hepsine gittim.
Bu televizyonlarda çıkıyordu, sırt omuzlara, işte karın bölgelerine bir bant vardı. Seda Sayan çıkartmıştı, hiç unutmam. Onlara varana kadar ben kullandım. Benim bir tek kullanmadığım ne Hatice Hanım? Bir tek bu akupunktur mu ne? Onu bir tek denemedim. Onun dışında benim deneme. Hatta ben bir ara böyle üçlü set çay karışımı yapmıştım. 3 tane çayı aynı bardakta karıştırıp içiyordum. O zaman hani ben onları içtim ama nasıl zehirlenmedim, nasıl ölmedim ben hala da kendime hayret ediyorum. Ha verdin mi dersen hiç vermedim. Tam tersi daha çok almaya başladım. Artık mağazalara girmemeye başladım. Aynalara bakmıyordum. Resmimin benim kilolu resmim hiç yok mesela. Çekinmiyordum ben. Çünkü yüzüm, gözüm, etim içinde kayboluyordu. Yani bildiğin balon gibi bir şeydi suratım benim. Yani hiçbir şekilde benim sadece işte sabah akşam hani çocuklarına adamış, kendini salmış, böyle bırakmış bir anneydim. Antidepresan hapları çok kullandım.
Peki bir şey daha soracağım, burada araya gireceğim.
Ondan sonra
Ne oldu? Hayatında ne değişti? Ya da Herbalife hayatına nasıl girdi?
benim sağlık sorunum oldu aslında. Tamamıyla ben bir dahiliyeye gittim. Dahiliye doktoru da bana dedi ki karaciğer büyümen ve yağlanman çıkmış dedi. Bana resmen doktor bana şunu dedi. Anneyim demeyeceksin dedi. Çünkü şu an hiçbir sağlıklı anne değilsin dedi. Senin kendine faydan yok, çocuklarına hiçbir faydan yok dedi. Ya dedi sen kilo vereceksin ya ölümü seçeceksin. Çünkü senin olacağın hani sonucu ulaşacağın bir o hastalığın sonu dedi ölümcülük dedi. Tıbben hiçbir tedavisi yok dedi. Siroz olacaksın dedi bana. Dedim hocam ben çok şey yaptım ama veremiyorum dedim. Sonra burada bir arkadaş vardı. Bursa'da dedi bir arkadaş oturuyor dedi. Semra dedi bu Herbalife ürünü kullanıyor dedi. Ve çok zayıflanan var dedi. Dedim ki hani ben ilk başta bunu söyledim. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü bir ev hanımı bir maaşla geçinen bir insan olduğu için dedim ki hani bütçeme uyar mı dedim. Yapabilirim. Yaparsın Semra dedi. Denemekle bir şey kaybetmezsin. Bir dene dedi. Neyse denedim. Hani enerji olarak evet çok güzel veriyordu bana enerjim ama ya ben her tarttığımda çıktığımda aynı. Hiç değil. 10 ay boyunca yani benim o tartım bir gün inmez mi aşağı? İnmedi. 10 ay boyunca ben
Tamam, şimdi burada araya girmek istiyorum. Sen Herbalife'la ilk tanıştın. Sen İstanbul'da, Bursa'da biriyle tanıştın, bu ürünleri tüketen.
evet. Hı.
Ve onun aracılığıyla ürünleri aldın.
Hı hı.
10 ay kullandın. Doğru mu anladım?
10 ay kullandım ve kullandım. İlk ay beni termoyla başladı.
10 ay boyunca tartıda değişmedin.
Çalışma
Doğru mu anladım?
hiç değişmedim. Bir de yani onu da suçlamak istemiyorum. Bilmiyorum. O onunla vicdanında olan bir şey. Bir şey demiyorum ona. Ama yanlış koçluk bana yaptığını anladım ben. Sonra benim Esenyurt'ta bir arkadaş oturuyordu. O da 100, 104 mü 105 küsürlerdeydi.
Evet.
Baktım bu baya bir vermiş. Beni sürekli ama o çağırıyordu. Ben bir türlü demek ki önce bir oraya gitmem <laughs> lazım ki ondan sonra arkadaşıma. 17 senelik arkadaşıma güvenmem gerekiyordu. Çünkü sürekli çağırıyor.
Peki burada bir şey sormak istiyorum. Şimdi senin 17 senelik arkadaşın senden önce mi başlamıştı Herbalife ürünleri?
Evet, benden önce başlamıştı. Diyorum ya sürekli çağırıyor beni.
Peki burada şunu sormak istiyorum.
Ama
Çünkü bununla karşılaşan çok kişi var eminim. Şimdi senin 17 yıllık arkadaşın ve ben tanıdığım kadarıyla da yakın arkadaşın senin.
çok.
Tamam. Peki onun o kilo verdiğini orada görüp de o psikolojiyi gerçekten çok merak ettiğim için soruyorum. Onun orada verdiği kiloyu görüp de neden onun koçunu değil de kendi bulduğun bir koçu tercih ettin? Yani burada senin bu şeye ona gitmeyip de öbürüne gitmeye iten psikoloji durumu neydi? Hani
Ben açık ve net söyleyeyim. Ben onu öyle kilo verdikçe ben çok kıskandım. Dedim ki ya ben niye başaramayayım dedim. Ben de başarırım dedim. Ben de yaparım ama Allah var. O çok çağırıyordu beni. Semra gel, gerçekten benim koçum çok iyi bir insan, çok ilgileniyor. Hem yani bir nevi bir doktor gibi dedi. Doktordan daha fazla ilgileniyor dedi. Ben çok iyi hissediyorum dedi. Beni iyi kötü biliyorsun dedi. Bilmiyorum ama bir türlü benim yani beynim veya ayaklarım o arkadaşa doğru gitmedi. Direkt o borsadaki insana odaklandı. Bilmiyorum. O anki psikolojik yani güven mi? Başka aslında ona daha çok güvenmem gerekiyordu.
Burada çok enteresan bir şey söyledin Semra.
Niye güvenmedim onu bilmiyorum.
Hani o kilo verdikçe ben veremedikçe onun kilo vermesini kıskandım dedim. Yani bu sende şundan dolayı olmuş olabilir mi?
Evet. Çünkü
Sadece söylediğine istinaden soruyorum. Hani merak ediyorum gerçekten. Hani onu kıskandığın için onun gittiği yerde değil de işte sen orada başardıysan ben de burada başarabilirim mi göstermek istedin? Yoksa yani
belki o anki, bak açık söyleyeyim, belki o anki psikoloji şimdi bilmiyorum. Çünkü neredeyse 2 sene, yani bir sene oldu orada orayı bırakalı. Tam bir sene geçti benim orayı bırakalı.
O anki psikolojik ne oldu bilmiyorum. Orada da çünkü burada da bir arkadaş vardı. Beni daha çok o Bursadakine yöneltti.
Anladım.
Yani benim arkadaşımdan daha çok bu ikna edici konuştuğu için dedim ki ya bu okunmuş yazması var dedim.
Hı.
Hani üniversite okumuş bir insan. Bir de orada cilt, yani kilo sorunu yoktu ama o cilt ürünlerini kullanıyordu. Çok da övüyordu cilt sorunu. Şimdi Allah var, sürekli alıp kullanıyor. Dedim ki herhalde bu daha güvenilir ama ben bilmiyordum. Şimdi arkadaşlar tabii buna o sonra kendisi zaten bıraktı. Ben dedi sağlık sorunlarım var dedi. Ondan sonra tamamıyla aslında Herbalife'ı bırakmış. Lokantaya, esnaflığa başlamışlar. Ondan sonra arkadaş aradı. Ben aradım onu. Dedim ki böyle böyle dedim. Hani senin koçunla görüşebilir miyim? Yani hiç unutmam. O zamanki o koçuyla da öyle bir keskin konuştum ki hala da söylerler ki böyle bir keskin bıçak gibi konuştum diyor. Çünkü söyledim ben bu kadar yapabilirim.
Neydi? Koçunun adı neydi?
Deren Dağ devri.
Tamam, çok güzel. Peki orada hani öbür tarafta artık o çalıştığın koç işi bıraktığı için yeni bir koç arayışına girdin. Doğru mu anladım? Ya.
Aynen.
Peki bu tarafa geçtin, hani yeni koçuna geçtiğinde hani o ilk konuşman, o dedin ya çok keskin konuştum, şey yaptım. Yani o nasıl oldu ve yeni tercih ettiğin koçun sana nasıl davrandı?
Şöyle ilk yani ben aradım onu aslında. Da arkadaşı aradım. Onun dedi ki onun yanına geçerim ararım seni. Aradı. Dedim ki bakın dedim benim bütçem budur dedim. Ben bunu geçemem dedim. Benimle ilgilenecekseniz bakın dedim ben buradan dedim bir darbe yedim. Eğer sizden yiyeceksem dedim baştan bana söyleyin ne olur dedim. Yani bir tane daha tokat yiyemem dedim. Bu sefer hiç toparlanamam dedi. Bir durun dedi ya dedi. Bir bekleyin dedi. Bir ben de konuşayım dedi. Ben anlatayım dedi. Ondan sonra karar verin dedi. O sağ olsun direkt başka yani kaydetme işte üyeliği falana girmiş. Ben ona hiçbir şeyim yok. Hiç puan muan hiçbir şeyim yok benim. Sadece %25'le almışım. Başka hiçbir şeyim, hiçbir kazancım, hiçbir şeyim yok öbür tarafta. Sağ olsun o direkt hepsini halletti bu şimdiki koçum. O direkt beni zaten o sordu işte neyin var dedim. Bak benim böyle böyle sağlık sorunlarım var. Beni direkt zaten önce bir dahiliyeye gönderdi. Öğrendi. Hani dedim benim karaciğer büyümem var işte antidepresan hapları kullanıyorum dedim. Ondan sonra yağlanma var dedim. O birkaç ay ilk başta bana şey koydu. Gerçekten onunla da çok zorlandım. Yani evet verdim ama o da çok zorlandı. Yani onu çok yordum. İnanılmaz derecede yordum.
Çünkü çok kilo vermem benim çok zor oldu. Öyle bir kolay. Yani ben hemen bilirim ki 6 ay 90'larda kaldığımı bilirim ve hüngür hüngür ağladığımı bilirim. Niye? Ben hiçbir şey yapmıyorum. Neden böyleyim? Niye veremiyorum? Bak yapma. Sen böyle yaptıkça daha çok alırsın. Yapma. Vereceksin. Bak sen durduğunda incelmen olur. Düşün 56 bedende. Benim en çok incelmem ve yağlardan benim gitti. Çok kilo kaybım yani öyle bir başlarda çok kaybım olmadı benim. Yani 118 kiloyken şu anda 74 kiloyum.
Aa,
56 beden giyinirken şimdi 42 beden giyiniyorum. Şu an bu benim üstümdeki 42 beden. Hayatım boyunca yani anne
şimdi dur, orayı böyle çok es geçtik. Çok es geçtik. 118 kilodan kaça düştün?
74.
Kaç yapıyor? Dur şimdi benim onu bir hesaplamam lazım.
43 kilo. 43 kilo.
43, 4 kilo.
44 mü?
Tabii ki. Bakıyoruz hemen. Tam 44.
Ama arada Hatice Hanım arada da verdiğim aldığım da çok oldu benim.
Ya onlar normal zaten.
Yani o da oldu.
Peki bu 44 kilonu ne kadar sürede verdin totalde?
Tam bir yılda ver. Şubat'ın 13'ünde koçumla başladım. Şubat'ın 13'ünde ben yani 42 bedene düştüm. Yani ben hiç hayatımda yani o nasıl diyeyim, ben ne kızlığımda 42 bedeni görmüşüm ne evlendikten sonra görmüşüm.
Wow.
İlk o verdiği o enerji, yani o verdiği sana bir özgüvenin, o verdiği bir bilmiyorum değişik bir şey. Ben hayatım boyunca bu kadar kendime inanıp güvendiğini hatırlamıyorum.
Bu senin hayatında kilolarından kurtulman hani ne değiştirdi? Özgüven diyorsun mesela.
Özgüvenim değişti, sponsor, kendime güvenim arttı, inancım arttı. Ondan sonra yani yürümem, nefes alıp verişim, uyumam. Yani bütün hayatım baştan sona kadar değişti. Yani eski Semra'yla şimdiki Semra arada uçurum kadar fark var. Yani ben hep koçuma diyorum ki beni ikinci defa dünyaya getiren sen oldun diyorum.
Evet, buradan da koçuna sevgilerini gönderiyorsun herhalde.
Çok seviyorum onu. İyi ki var. Onu çok seviyorum. O benim hayatımın mucizesi oldu. İyi ki öyle bir mucizeyi tanımışım. İyi ki o benim hayatıma girmiş. Çok teşekkür ederim ona. Gerçekten. Yani beni hayata ve tekrar anneliğimi bana kazandırması o sebep oldu. Ve onu çok seviyorum. İyi ki de var o.
Peki ben sana bir şey daha sormak istiyorum. 44 kilo gibi bir değişimin oldu. Tabii ki bu süreçte bir yıl içerisinde verdin. Etrafındaki insanların, çevrenin senin yeni durumuna tepkisi ne oldu? Nasıl geri dönüşler aldın?
Geri dönüşler çok inanılmaz derecede oldu. Ben en başta zaten oğluma bir koçluk yaptım. Benim oğlum 83 kiloyken ben 3 ay içinde onu 66 kiloya düşürdüm. Kalp ritim bozukluğu çıkmıştı benim oğlumda da. Şu an tahlilleri temiz çıktı ve hala da benim de kullandığım bütün ürünlerini, vitaminlerini kullanıyor. Ha çok fazla benim kadar hani programda olmadığı için şeyin bizim kullanmıyor ama vitaminlerini, enerjik içeceğimizi tamamıyla kullanıyor benim oğlum. Küçüğüme de kullandırıyorum. Çok da seviyoruz. Bayılarak üçümüz de içiyoruz. Yani her şeyden önce bu ürünlerimizin, bizim kullandığımız ürünlerin bize, bana özellikle verdiği enerjinin gerçekten yani bunu ancak içen bilir. Tarifi yok çünkü tarif etsem tarif edemem. Anlatsam anlatacak kelime bulamam. Çünkü diyorum ya ben hep hayata küsmüş, sadece günübirlik ben yaşayan bir insandım. Böyle bütün gün uyusam ya hiç yorulmam, derim ki yani uyumayayım ama sadece uzanayım ve yatayım. Hiçbir iş yapmayayım. Şu yemek midir, şudur, budur, ev mi yıkılıyor, ev mi gidiyor, hiç olmuyor. Ama şu an öyle değil. Tam tersi yapıyorum. Daha başka bir şey var mı yapacak diyorum yani. Enerji her şeyden önce bu kullandığım ürünün çok enerjisi oldu bana. Ha ben kilo verdikçe evet ben sağlığıma da kavuşmuş oldum. Daha iyi oldum. Kemik ağrılarım geçti. Yani ondan sonra karaciğer büyümem durdu benim. Yani antidepresan haplarım mesela kullandım. Doktorum ara verdirdi. Bir süre ara verelim dedi. Yani daha iyi hem fiziksel olarak hem mental olarak hem psikolojik olarak gerçekten çok iyi hissediyorsun. Ha ben çoğu insanlara da tabii ki fark ettiklerinde getirdim. Onlar da tabii ki aynı şekilde benimle aynı düşünceye kapıldı. Kimi kullanıyor, kimi bıraktı, kimi gitti işte. Tekrar gelecekler, tekrar şey. Ama ben hiç bırakmadım. Hiç, yani koçluğumun bana verdiği.
Burada araya girip sana şunu sormak istiyorum. Dedin ki bu ürünler, hani Herbalife ürünlerini beslenmeme dahil ederken fiyatı benim bütçemi aşmasın istiyordum dedin. İkinci bir koçla tanıştığında ona da ilk başta dedin ki benim bütçem bu kadar. Hani karşıya bir sınırla çıktın. Ama şimdi diyorsun ki ben tüketiyorum. Çocuklarıma da bir anne olarak tükettiriyorum. Çünkü onlarda da hani takviyelerde sonuç aldığımızı, onlara iyi geldiğini gördüm. O zaman şu an sen başlangıçta kullandığına göre çok daha fazla ürün tüketiyorsun ailenle birlikte. Doğru mu anlıyorum burada?
Ben sadece spor ürün, bizim spor ürünlerimiz var. Onu kullanmadım. Onun dışında kullanmadığım hiçbir ürün yok.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Hiçbir ürün yok.
Başlangıçta bütçeni bu kadar sarsacağını düşünürken, bu kadar keskin bir şekilde ben işte şu bütçenin dışına çıkamam derken, şimdi burada çok daha fazla ürün tüketiyorsun. Çok daha fazla ürünü mutfağına dahil ettin.
Aynen.
Bu seni maddi açıdan hani nasıl etkiliyor?
Aynen.
Buna da biraz girmek istiyorum. Hani hep diyorsunuz ya pahalı, bütçemi sarsıyor vesaire. Hani genelde o şekilde geliyorlar. Bu anlamda hani ne değişti de bu kadar mutfağına dahil ettin? Ne yaptın? Piyango
Ne değişti mesela? Hatice Hanım şöyle bir şey var. Mesela spora yazılıyorsun, o spora vereceğin parayı getirip oraya. Şimdi haliyle yani ben şu an mesela ekmek falan makarna tarzı çok şey tüketmiyorum. Oradan da kısıyorum ben. Oradan da kısacağım var. Getirdiğim bir iki kişi de var. Oradan da bir şeyler alabiliyorum. Yani daha doğrusu bu bana ben kilo verdikçe bu bana verdiği enerjiyle ben yani ekstradan mesela diyorum ki gideyim şu işi bu işi yapayım ki bir ürün daha fazla alayım kullanayım ben. Yani ya bir bittiğinde diyorum ki yok ben nasıl yapacağım? Ben bunu nasıl yaşayacağım? Mesela ben çoğunluk diyorum hani ben bazen hep de söylerim. Ben belki ömür boyu kullanmayı düşünen bir insanım. Çünkü gerçekten bana verdiği enerjinin, bana verdiği değişimini ben anlatamam. Bilmiyorum. Her kullanan herkes öyle mi bilmiyorum ama en azından bana öyle mi? Yani bana mesela dersen ki doktor mu bu ürün mü dersen benim doktorum aslında benim bu kullandığım ürünlerim. Çünkü bana çok iyi, ben çok iyi hissediyorum. Ben çok iyi oluyorum. Yani kullandığımda mesela ben günübirlik lift off'umu içtiğimde inanılmaz derecede mutlu oluyorum. O olmadığında diyorum ki ya yok hiç halim yok. <laughs> Yok hiç halim yok.
fark ettim zaten şu anda da arada liftofunu içiyordun.
Aynen.
Onun da sana verdiği enerjiyi buradan tüm izleyenler görmüş oldu.
Çok, çok. Yani diyorum ya hani hem kullandığım bu ürünlerin verdiği enerjinin hem kilo çünkü bir 43 kilo 44 kilo benim oğlum mesela 83 kiloyla başladı. Şu an 66 ve 6-7 aydır hiç diyet yapmıyor. Almıyor da. Kimi diyor ki işte bu ürünü bıraktığında kilo alıyorsun. Aslında hiçbir alakası yok. Niye? Çünkü programı öğreniyorsun. Ne kadar yiyeceğini öğreniyorsun. Ben önceden bilmiyordum. Sabah yiyordum, çıkıyordum. Akşam 4'te eve geliyordum. Akşam 6-7 gibi yemeye başlıyordum. Yatana kadar yiyordum. Vücut doymuyordu. Çünkü kan şekerin düştüğü için o dengelene kadar sen hop idi gırtlak yiyorsun. Ben yiyordum, ben çok yiyordum. En son ben kendi halimi biliyorum. Yani çünkü bir tek kendimi ben anlatabilirim. Hiç kimseye değil. Ben çaya şeker atıp bir de ekstradan kaşığa şeker banıp yediğimi bilirim. Makarnayı ekmeğin içine koyup dürüm yapıp yediğimi bilirim ben. Şimdi diyorum ki Allah ben nasıl böyle bir şey yapmışım diyorum yani. Çünkü vücudun aç.
Harika bir sohbetti Semra. Sonucun muhteşem. Sen zaten enerjinle muhteşemsin. Ben tekrar ve tekrar
Çok teşekkür ederim.
teklifimizi, ricamızı, davetimizi kırmayıp kanalımıza konuk olduğun için çok teşekkür ediyorum. Bu yüzündeki gülücükler hiç solmasın. <laughs> Senin daha birazcık daha yolun var biliyorum. Hedefin bu değil. O yoluna da emin adımlarla gidiyorsun.
Değil.
Buradan da Herbalife ürünlerine doğru bir şekilde tükettirerek aramıza dahil eden sevgili koçum Seren Dağdeviren'e de senin adına da teşekkür ediyorum açıkçası.
Aynen.
Çünkü o da çok değerli bir Herbalife aktif yaşam koçu için işini severek yapan. Seni de aramıza da İstediğin son bir şey var mı?
Çok gerçekten. Ben de çok teşekkür ederim.
Kapatacağız. Bay bay yapacağız artık.
Ben de size çok teşekkür ederim. Beni burada seçtiğiniz için, dahil ettiğiniz için, heyecanımdan dolayı eğer bir yanlışım da olduysa affola. Sizin vesilenizle ben de koçumu Seren Dağdeviren'i çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Yani o benim hayatımın mucizesi oldu. Dilerim Allah'tan onun da ömrü boyunca hep böyle benim gibi en azından dokunacağı insanlar olacağını hayatından eksik olmasın. Sizlere de çok teşekkür ederim. Herbalife ailesine de çok teşekkür ederim. Bizi dahil ettiğiniz için, bizim gibi insanları seçtiğiniz için. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Çok teşekkür ediyoruz Semra. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone ol butonuna basıp bir de bildirimlerinizi açarsanız yeni videolarımızdan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere.